Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda sizlere Rust'taki küre en güzel, en hızlı şekilde nasıl lootlanır bunlardan bahsedeceğim. Yani bu bir küre rehberi videosu. Küreye gideceğiz. Küredeki mavi kartı alacağız. Onun dışındaki askeri sandıklar nasıl alınır, oraya nasıl çıkılır bunlardan bahsedeceğim sizlere. Şimdi sizi daha fazla bekletmeden hızlıca videoya geçelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi küremize geldik. Malzemelerimizi aldık. Bir yeşil kart, bir tane de sigorta. Öncelikle alttaki mavi kartlı kısmı açacağım hızlıca. Ee, görmüş olduğunuz bu kürenin etrafındaki küçük bir kulübeye geliyoruz öncelikle. Ee, buraya sigortamızı takıyoruz. Ardından arkasından etkinleştiriyoruz hızlıca. Etkinleştirdikten sonra hemen yanındaki küçük kulübeye doğru ilerliyoruz. Bu kulübeden de e, mavi kartımızı alacağız. Önemli burası. Şu şekilde yeşil kartımızı açtık. İçinden malzemelerimizi toplayalım. Bu şekilde garanti basit şema çıkıyor burada. Dizel yakıt da garanti çıkıyor. Mavi kartımızı aldık. Bir dizel daha aldık. Görmüş olduğunuz gibi lootlarımızı aldık. Bir tane de eritme bulunuyor burada. Şimdi hızlıca buradan çıkıyoruz. Ee, yukarıdaki küre nasıl lootlanır bunu da göstereceğim sizlere. Bu şekilde hızlıca çantamıza atalım lootlarımızı. Kartımızın işi bitti, onu da çantaya attık. Evet, şimdi hızlıca yukarıya doğru çıkıyoruz. Öncelikle bu borudan başlayarak hızlı hızlı gösteriyorum size en kolay yolunu yukarıya çıkmanın. Buradan atladığımız zaman bu merdivenleri takip edeceğiz. Hop, bu şekilde. Evet, burada bir tane sandık bulunuyor. Sandığımızı da aldık. Buradan direkt gelmiş olduğumuz yer şurası. Oradan direkt yukarıya doğru çıkıyoruz. Buradan merdivenden çıktık. Yani isterseniz buradan buraya atlamayı deneyebilirsiniz ama e, buna hiç gerek yok. Buradan ilerlediğiniz zaman aynı yere geri geliyorsunuz zaten. Oradan atlamakla uğraşmaktansa direkt buradan bulutu böyle rahatlıkla alabilirsiniz. Sonra devam edebilirsiniz yolunuza. Buralara biraz zor. Buralarda atlarken aşağı düşme olanağı var. Aşağı düşerseniz direkt e, mefta. <laughs> Buradan da şuraya atlayalım hızlıca.
Yani çoğu arkadaşımız zaten buraya çıkmanın yolunu biliyordur. Fakat yeni başlayan arkadaşlar için bu bilgilendirici videoyu çekmek istedim. Hem de basit şema nereden alınır ve en hızlı nasıl alınır bu şekilde göstermek istedim. Yani görmüş olduğunuz gibi mavi kartı da aldık. Yani mavi kartı bu şekilde çok kolaylıkla alabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi buraya kadar geldik. Buradan ileriye gidemeyiz zaten. Yolu şurada kesiliyor. Buradan içeriye giriyoruz hızlıca. Eskiden şurada da yeşil sandık çıkıyordu. Fakat oradan artık daha yeşil sandık çıkmıyor. Daha önceden oradan yeşil sandık aldığımı hatırlıyorum. Bayağı yeşil sandık topluyordum oradan ama artık oralarda bulunmuyor. Şu şekilde burada bir loot daha var. Bunu da aldık. Ee, hızlıca en yukarıya çıkıyoruz. üç tane askeri chest'imiz var orada. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde en üstüne gelebilirsiniz. En üstünde bu şekilde üç tane askeri sandık bulunuyor. Bunlardan da e, yeni başlamışsanız sunucuya e, buradan bu şekilde hiç zahmet etmeden hızlıca bir silah, bir roket falan, hani gelişimi olarak çok hızlı ilerleyebilirsiniz küreye gelerekten. Görmüş olduğunuz gibi lootları bu şekilde. Bu şekilde hepsini çantaya bir atayım. Hepsini bir çantada birleştiriyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi mavi giriş kartımızı bulduk. altı tane dizel yakıt. Onun dışında e, basit şemamızı aldık garanti bir şekilde. Bu üçü garanti buradan çıkıyor arkadaşlar. Şu şekilde envanterimi alayım hatta onları. Bu üç görmüş olduğunuz parça buradan garanti çıkıyor. Bu şekilde size göstermiş oldum bilmeyen arkadaşlar için. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.